Türkiye'nin en saçma reklamları.
Kısmı damağına yapıştıracaksın. Yavaşça ısıracaksın. Isırınca hış diye bir ses çıkacak. Afiyetle yiyeceksin. Baklavanın iyisi Gaziantep'te yenir, evin iyisi Hasırcı'dan alınır.
Hasırcı İnşaat.
Ulan baklava reklamı değil mi bu? Baklavadan bahsediyor. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Bu arada bir şey diyeceğim yani, saçma olabilir. Yani kimine göre saçmadır ama bu çok iyi bir reklam abi. Hala ben bunu biliyorsam, hatırlıyorsam bu reklam güzel bir reklamdır abi.
Tesisatın ve tesisatçının dostu. Fırat
Yo yo, bu reklam güzel abi. Bu reklama bir şey demem. Döşeyelim abi.
Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum.
Aha, taklatmaya başladı.
Oh. Tiridip top top, tiridip top top. Oh, dünya varmış.
Abi her şey iyiydi de bu sondaki pek olmamış ya.
Hacının şalgamı. İçen bilir.
Bence bunları cringe olsun diye yapmışlar ya. Akılda kalıcı bir şekilde yapmışlar. Çünkü çoğunu hatırlıyoruz yani cringe olduğu için.